Serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz en son dokuz bin altı yüz kupalara kadar çıktık. Bakalım bu maç, bu video kaç kupaya kadar çıkabileceğiz? Yani her videoda üç maç yaptığım için en fazla yüz kupa falan kasabiliyoruz da neyse. Bu adam iki nokta altı oynuyor anladığım kadarıyla. Bir tık uğraştıracak bizi. Aynen öyle, iki nokta altı oynuyor. Hiç sevmem. Hiç sevmem. Yani güzel savunuruz da atak kısmını da o çok güzel savunacak. Bakalım. Hata yapan oyunu kaybediyor gibi bir şey yani bu eşleşmede. Şimdi bu adamın tomruğu var. Ama yine de atacağım. Aynen öyle. Gel bakayım buraya. Ya topu çok kötü attım bu arada. İki tane vuracak herhalde. Hatta üç tane vuracak. Çok vurdu ya. Topu çok kötü attım abi. Topu daha iyi atmam lazımdı. Bir mega şövalye hata gelmez mi? İki kat iksire kadar çok fazla atak yapmak istemiyorum ama yapacağım. Tomruk atarsa şeye ölmesi için cadıya direkt basacağım şeyi. Goblin fıçısını ama atmıyor. Bekletiyor bak. Adam da iyi oynuyor yani. Helal olsun. Senin silah şöyle sokayım. Aa yalnız bayağı iyi hasar vurmuşuz. İskeletler vurdu herhalde. Bayağı iyi hasar vurmuşuz. Sağa da vurduk. Çok güzel ya. Domuz binicinin vurduğu hasarı telafi etmiş olduk. Bayağı güzel oldu bu. Bir de fıçı denemesi yapacağım. Topu şöyle atmam lazım ki iki kulede vursun. Ya elim çarp elim çarptı. Ananı avradını. Elim çarptı ya. Allah kahretmesin. Of, topu çok kötü attım ya. Dünyanın en kötü top atışı falan. Şövalye için onu kullanması. Cadıyı bıraksam direkt alev topu atacak. Onu istemiyorum. Ama atacağım. Ama yapacak bir şey yok. Tamam, hiç sıkıntı yok. Evrimli fişekçiyle vurabilirsek yetecek bana da. Bir tane vuracak. Bir tane daha vur. Bir tane de buz golemine vur. Topa vurmaya git. Buz golemine vur. Tamam, çok güzel. Çok güzel abi. O kuleyi tomrukla alırız artık. Çok güzel oldu bu. İki tane top var. Çok güzel. Hatta o kuleyi alalım biz şöyle.
Mis gibi galibiyet. Gerçekten mis gibi galibiyet. Orada adam Tomruğunu cadıya atmadı. Fıçıya at, at, bekletti ve sırf o yüzden kazandık. Ya da ben Tomruk attıysa görmedim yani. Bilmiyorum nereye attığını ama tertemiz bir galibiyet. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Şu an dokuz bin altı yüz yirmi kupa falan olduk bu arada. Gayet iyi gidiyoruz. on bine çok az kaldı. Ya sadece biraz e, level basabilirsem kartlarıma. E, birçok kartım benim on iki level, on bir level ve gold'um da yok. Param da yok. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyorum. Yani deste falan değiştiremiyorum. Hep aynı desteğiyle oynamak zorundayım. Tek on beş level olan kartım Mega Şövalye. Onun dışında on beşim yok. Ee, oğlum bu niye bu ekranda kaldı? Yani onun dışında mesela Goblin Kulübesi oynamayı çok istiyorum. Çok güzel bir kart. Biliyorsunuz o güncellendi. Ama işte o bende on bir level. Hatta on iki level mı diyeceğim. Ama şeyim yok işte. Hem Ender kartım yok, Joker kartım yok, hem de onu yükseltecek param yok yani maalesef. Oynadıkça kasacağız parayı. Şu beş gün sonra yeni bir etkinlik gelecek. Ee, oradan falan güzel kasılıyor. Onları toplarsam güzel bir şeyler olacak gibi ama bakalım. Şu an tek hedefimiz on bin kupaya çıkmak. Bismillah. Bakalım bu adam ne oynuyor. dokuz bin beş yüzden sonra gelen her rakip, ya uf, bak konuşacağım diye geç attım. İnternette sıkıntım var. Bayağı geç attı ya. Bayağı geç attı. Şuna bak. Bu dokuz bin beş yüzden sonra çok fazla iki nokta altı oduncu balon gelmeye falan başladı. Onu da anlayamadım yani. Hayırdır ne iş? Cadı öldür o Dart Goblin'i artık. Top keser mi onu? Abi internette biraz sıkıntı var. Ping işareti çıkmıyor ama attığım şeyler geç gidiyor yani. Baksana. Niye böyle? Bak bırakıyorum üç saniye sonra gidiyor şövalye falan. Topta da öyle oldu. Neyse inşallah böyle devam etmez. Adamda mini Pekka da var. Kara Prens de var. Ne salak bir adam bu adam ya. Bir de binicisi var. Gel buraya. Çok kötü oldu ama o. Vurmasın o. Bir tane vurdu. Yapacak bir şey yok. Bir tane vuracak. Ay sokayım senin tomruğuna ya. En azından cadıyla birkaç tane vuracağız. iki üç tane vurdu cadı, güzel. Direkt tomruk basacağım. Çok güzel. Kalkana da gitti onun. At at. Emoji at. Sana çok tilt oldum ben. Pislik herif. Yani dostlar bu adama güzel bir saldırı şart. Gene binici atacak büyük ihtimalle. Aynen öyle.
Çok güzel, hiç sıkıntı yok. Şimdi bir mega şövalye hatamıza başlayalım. Onun ölmesi lazım. Adamda da mega şövalye varmış lan. Ölsün o adamın mega şövalyesi, tamam çok güzel. Cadı bir iki tane vurursan canını yerim. Vur biraz ya. Adama bak adama. Bütün iksirini attı aynı anda. Ama çok güzel savunduk. Binicisi de yok şu an. Bir fıçı denemesi yapacağım. Evrimli mega şövalyemiz de geldi. Ulan Dart Goblin'i şeye bakmasa çok güzel vuracaktık biliyor musunuz ya. Dart Goblin'i odaklanmasaydı Goblin fıçısına çok güzel hasar çıkartırdık. Yalnız orada sıçtık işte. Yani şu tanklayabildiği kadar tanklasın. Çok güzel, hiç sıkıntı yok. Hala hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok abi. Bizim Mega Şövalye hala yaşıyor, mükemmel. İyi güzel. Bir mega daha atacağım. Şu prenses bayağı iş yaptı. Ona biraz gıcık oldum. Çok çalıştı. Gel buraya binici. Binici buraya gel. Biniciyi blokluyorlar. İşte bu ya. İşte bu ya. İşte budur abi. Şimdi arkadan bir biriktirerek çıkabilsem, hiç birikemeden çıkamadığımız için adam sürekli tutuyor. Biz adamı sürekli tutuyoruz. Benim bir tık azıcık hasar vurmam lazım ya. Canlar da birebir. Şuradan yine bir fıçı denemesi yapacağım. Havai fişekçinin sektirip vurması bile yeterli bana. Çok güzel vurdu. bin sekiz yüz on üç. Ya dediğim gibi çok başa baş ve ben kötü attım şeyi. Binici lütfen buraya gel. Biniciyi bloklayın abi. Biniciyi bloklayın. Tamam, o kara prens oraya vursun. Sıkıntı olmaz herhalde. Şimdi bak, havai fişekçimizin çok güzel çalışması lazım. Ayrıca iki tane mega şövalye göndereceğim. İkinciyi de çıkardım elimden. Şöyle bir fake tomruk. Fake tomruk diyorum ya. Adam yemedi zaten. Çok güzel. Sıçtım orada. Bak bak. Adama bak, bir anda şeyi değiştirdi. Dostum gel buraya. Alacağım bu oyunu hadi. En öne atacağım. Belki bir vuruş yapabilirler.
Yalnız iksirim yok. Kara Prens vurmasın oraya. Çok güzel aldık maçı. Aldık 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 aldık. Çok güzel. Çok güzel maç. Ya gerçekten keyifli bir maçtı. Adam da çok güzel oynadı. Ben de çok güzel oynadım. Orada ince bir vuruşla aldık. Kaç farklı aldık? üç yüz yetmiş dokuz tertemiz maç. Bence çok keyifli maçtı. Ben çok keyif aldım beyler. Videoda zaten on dakika falan oldu herhalde. O zaman bir kutu açayım. Size özel bir kutu açayım. Video kapanışını gene bir kutu açılışıyla yapayım. En son böyle yaptığımda şampiyon çıkarmıştım. Keşiş çıkarmıştım. İnşallah bir tane daha çıkar. Bak mesela elimde şey var. Ee, kitaplar kitabı mı? Öyle bir kitap var yani her şeyi fullleyebiliyor. Sıradanı da fullleyebiliyor. Ender'i de fullleyebiliyor. Onu mesela Okçu Kraliçe'ye basıp Okçu Kraliçe'yi on dört yapabilirim ama param yok. Yani ama on dört yapacak şeyim var. Kartım, kartım var yani. Okçu Kraliçe'yi on dört yapıp oynayabilirim. Okçu Kraliçe çok güzel bir kart bence. Çok efektif kullanılabiliyor. Ya bu ekranda ben niye kalıyorum ya? Bunu bilen bir yazsın abi bana. Ben bu ekranda niye kalıyorum? Allah Allah ya. Hadi hocam şunu geç, bir tane kutu açacağım ya. Çok güzel. Mesela keş, keşişi de on dört yapabilecek, yapabilecek şeyim var. O kitabı orada da kullanabilirim. Hangisini yapacağım bilmiyorum ama şunları bir açalım. üç yıldız. İfade ver lan. Top verdi bak. Top lazımdı. Çok güzel oldu. Bir yıldızdan ne verecek? Tamam, okey. O zaman izleyen herkese teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.